Salaklık ettim. Videonun açıldığını sanmışım, açık değilmiş. Bak şimdi ben video açmışım. Aa, pardon, açmamışım. Devam ediyorum. Ama buradan devam etmek istiyorum. Çünkü bayağı bir salaklık yaptım. Sesim duyulmuyor. Özür dilerim. Neyse. Bir de e, o Varen diye bir tane koruma vardı. Biz onunla ilişkimizi kurduk yani. Şimdi kurduk. Video açık değildi, neyse. Eve dönmemiz uzun sürmüyor. Varen kendi kahvesini kafede bitirdiği için ben de kahvemi masaya koyuyorum. Yiyor yani. Ona soracak bir şey bulmaya çalışıyorum. Hiç şey denedin mi? Bir dakika. Bir terslik var. Aniden bir silah sesi havaya delip geçiyor. Tezgahtaki vazo paramparça oluyor ve her yer cam parçaları uçuyor. Kurşunlar yağmaya devam ederken çok korkmuş bir şekilde kafamı ellerimle koruyorum. Varen beni yere yatırıyor ve kolumu neredeyse sıyırarak geçen kurşunlar birinin yarattığı hava akımını hissediyorum. Gözlerimi kocaman açarak ona bakıyorum ve beni az önce vurmak, vurulmaktan kurtardığını fark ediyorum. Gitmemiz gerek. Beni çekiyor ve vücuduyla bana kalkan olurken yatak odasına doğru koşmaya başlıyoruz. Başka bir şey olmasın da var. Ee, ne oluyor harbiden ama kan basıncımın kulaklarıma sıçradığını hissediyorum. Kalbim korkudan gürültülü bir şekilde gümlüyor ve koşabildiğim kadar hızlı bir şekilde koşuyorum. Ama omzuma keskin bir acı saplanıyor ve tökezliyorum. Varen hızlı bir şekilde tepki veriyor. Elimi tutun. Elini bana uzatıyor. Gözleri ona güvenmemi istiyor. Varen'in elini tutmalı mıyım? Elini tut. Elini tutayım. İlişkin gelişiyor. Hiç tereddüt etmeden uzanıyorum ve elini kıvırıyorum. Varen diğer kolunu bacaklarımın altından geçiriyor ve beni kucağında taşımaya başlıyor. Kollarım otomatik bir şekilde boynuma dolanıyor ve yüzümü göğsüne gömüyor. Tam birlikte şeridini çeken acı içinde inliyor ve sendeliyor. Şimdi durduracağım, bir şey yapacağım. Sesim gelemiyor ses. Normal konuşabileceğim bir odaya gideceğim şimdi, bekleyin. Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> ses konuşabileceğim bir yere geçtim. Neyse. Şimdi devam edelim. Varen, e, iyi misin? Bana yanıt vermiyor ama ağzı sımsıkı bir çizgi işte kapanıyor. Okuyamadım. Yatak odamda giyinim odasına giriyoruz. Kapıyı, kapıyı arkasından çarparak kapatıyor ve beni ayaklarımın üzerine bırakıyor. Oraya dönmem, dönmem gerekiyor. Ama vurulacaksın. Ne oluyor ki anlamadım. Saçmalık. Bundan çok daha kötülerini yaşadım. Sözleri özgüven dolu olsa da vücut dilinde küçük bir tereddüt seziyorum. Saldırgan burada bize ulaşamaz. Eğer dışarı çıkarsan çok da dezavantajlı konumda olacaksın. Kımıldarken kolu yanlışlıkla göğüslerime sürt sürtüyor ve kalbim bir anda duracak gibi oluyor. Gözlerimi hemen başka bir yöne çevir gözlerini hemen başka bir yöne çeviriyor ve uzaklaşmaya çalışıyor. Pardon, bu giyinme odası ikimiz için fazla küçük.
Kaslarının çok fazla yer kaplıyor. Bir şey söylemiyor ancak dudağının kenarı yukarı doğru oynuyor. Ne anlama geliyor anlamadım. Senin güvenliğini sağlamak için tutulama kapısında azalması için. Ya ee. Neyse bir şey olmaz. Kapının koluna uzanıyor. Neyse. Bu gizlenme yerini onunla paylaşmak acaba beni gerçekten rahatsız eder miydi? Ederdi. Bekle. Waren lütfen kal. İyi şanslar burada kalır. Bence Varen'le ilişkimizi koruyun. İlişki ilişki. Waren lütfen gitme. Ben ilişki için her şeyi yaparım. <gasps> Elmas bile olsa. Ben e, silah sesi yankılanıyor ve arkamda duvara kurşunlar geliyor. Kulaklarımı kapatıyorum ve çığlık basıyorum. Büyük ve nasırlı eli, eli birden ağzımı kapatarak sesimi kısıyor. Sessiz kalmaya çalışmalıyız. Hıçkırarak ağlarken kafamı sallıyorum. Bayan Nelson bana bakın. Yanaklarımın ellerinin arasına alıyor ve beni ona bakmaya zorluyor. Bana ne kadar yakın durduğunu fark etmeden etmeden de edemiyorum. <laughs> Ayrıca e, nefesin yüzümü nasıl sımsıcak bir şekilde okşadığını ve gözlerinin ne kadar derin baktığını da bir boşan burada güvendesiniz. Sizi kimse incitmeyecek. Göz temasını sürdürürken kalbim hala çok hızlı atıyor. Gözyaşlarımı kendiliğinden yanaklarımdan aşağı ellerinin doğru süzülüyor. Tamam bir şey olmaz. <laughs> Yine bir şey olmaz yani. Yüzü bir an için yumuşuyor ve baş parmaklarıyla gözyaşlarımı siliyor. Size kimse zarar vermeyecek. Pelin. Onlara izin vermeyeceğim. Artık bize Pelin diyor efendim demiyor. Kalbim göğüs kafesimin içinde pırpır ediyor. Ee, ilk defa adımı söylediğini duyuyorum. Bak fark etmiş. Kabul etmeliyim ki adımı onun dudaklarının arasında duymak hoşuma gidiyor. Of. <laughs> Başar. Bir şey olmaz tatlım, bir şey olmaz. Biraz daha gözlerimin içine bakıyor, ardından ellerini indiriyor ve geri doğru ve geriye doğru küçük bir adım atıyor. Profesyonel görüntüsü geri geliyor ve bana soğuk bir şekilde bakıyor. Sanki az önceki an hiç yaşanmamış gibi. Panik panik atak mı geçiriyorsunuz? Aa, bilmiyorum. Pek sanmıyorum. Bakışlarını aşağı çeviriyor ve vücudunu vücudumu inceliyor. Bileğim tutuyor, bileğim tutuyor, avucumu yukarı çeviriyor ve nabzımı ölçüyor. Nabız, nabız neydi? Bu ko- geçti. Bence iyi durumdasınız. Göz bebekleriniz genişlememiş. Ancak yine de derin nefes almaya çalışmalısınız, tamam mı? Gülümsüyor ya, sırıtıyor. Tamam. Tamam, yalnızca benim yaptığımı yapın. Ağzınızdan derin bir nefes alın ve onu ciğerlerinizde tutun.
Kadın bunu nasıl yapsın? Söylediği şekilde yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Bir, iki, üç. Bırakın. Şimdi tekrar yapın. Nefesime odaklanamıyorum. Varen'in göğsünün nasıl bir yukarı ve bir aşağı hareket ettiğine dikkat ediyorum ve elimden geldiğince aynısını yapmaya çalışıyorum. Çok geçmeden aldığım havaya daha hafif gelmeye başlıyor. Daha iyi misiniz? Daha iyi. Mesela bunun sevgilisi yoktu. Biz onunla sevgili olabilir miyiz? Hala biraz sarsılmış görünüyorsunuz. İyi olacağım. Silah, silah ilk ateşlendiği andan beri aklımdan çıkaramadığım soruyu soruyorum. Sence onlar zaten evde miydi? Yanınıza gelmemi mi bekliyorlardı? Varen, Varen gözümün içine bakmayı reddediyor. Sessizliği için sessizliği her şeyi anlatıyor. Gerçekten de tehlikedeyim. Yani bir panik atağının kıyısında olduğumu fark eden Varen araya giriyor. Bence Elia var ya, bunun kocası Elia. Bok gibi ismi. Neyse. Kız ismi de neyse. O bence o bunu o onu sevmiyor, öldürmeye çalışıyor yani söyleyeyim. Yeni bir panik atağın kıyısında olduğumu fark eden Varen araya giriyor. Şşt, dinleyin. Bunu duyuyor musunuz? Hiç kıpırdamadan dediğini yapıyorum. Kalbim yine göğsümü yumrukluyor. Ben hiçbir şey, ben hiçbir şey duymuyorum. Ben de öyle. Bu ne anlama geliyor? Sanırım artık gittiler. Ancak yine de dışarı çıkma... Varen'in seninle ilgilenmesine izin ver. Varen'in seninle ilgilenmesine izin verdin. Çüş! Ancak yine de dışarı çıkmak için güvenli olduğundan emin olmalıyım. Burada bekleyin. Hemen döneceğim. Ama gittik yine. Ne anlamı kaldı? Varen kapıyı açıyor ve dışarı çıkıyor. Biri beni gerçekten öldürmeye çalışıyordu. Ama Varen beni kurtardı. Belki de, de koruma olarak yanımda kalması bu o kadar da kötü bir şey değildi. Harbiden ben o ben de olsa var ya dünya. Neyse, bu durumda Eli ne yapardı merak etmeden edemiyorum. Harbiden siktirip giderdi valla. Seni öne atardı valla. Burnumdan soyularak beni muhtemelen canlı kalkan olarak kullanacağını fark ediyorum. Bence de. Hatta onlara bir teklif bile sunabilirdi. Kendi emniyetine karşılık benim canım. Ee, iki adam nasıl bu kadar birbirinden farklı olabilir? Eli ben, Eli'ye bencil ve boş sözlerle doluyken Varen güvenilir ve iş bitir, bitirici bir adam. Bence de. Çok iyi kızım. Kendisi tehlikede olmasına rağmen beni korumak için elinden gelen her şeyi yaptı. Çünkü koruman kocan olsaydı düşünemiyorum bile. Eli ile evli olmak bana dünyada gerçekten düzgün adamların olduğunu neredeyse unutturdu. Varen gibi adamların. Efendim? Hiç, hiçbir şey geri döndüğünü fark etmemişim bile. Çıkabilirsiniz. Güvende mi? Bizim o yatak odasına bak. Gitmişler mi? Evet. Kaçtılar. Neden? Varen gözlerini bana dikiyor ve donup kalıyor. Neden? Kan mı o? Ne? Gözlerim kocaman açılıyor ve onun gözlerinin baktığı yere omzuma iniyor. Daha iyi görebilmek için yaklaşıyor ve nazikçe kolumu tutuyor. Yalnızca sıyrılmış gibi görünüyor. Yine de dezenfekte etmeliyim.
Oha, kan kan işte kan var. Vurulmamış ama sıyrılmış. Banyoda küçük bir ilk yardım çantası var. Warren başını sallıyor ve oradan çıkıyor. Yalnız iki dakika sonra elinden çantayla dönüyor. Bir de bulamaz. <laughs> Acıyacak mı? Olabildiğince acısız yapmaya çalışacağım Bayan Nelson. Warren sargı bezini ve de dezenfektan edici sprey çantadan çıkartıyor ve yarayı ustalıkla temizlemeye başlıyor. Bu doktor olmalı <laughs> bence. Onu izlerken birden aklımda bir düşünce beliriyor. Ne? Ölebilirdim. Warren geriliyor ama hemen gazlı bezle omzumu sarmaya devam ediyor. Hiçbir şey demiyor. Birisi gerçekten de beni öldürmeye çalışıyor. Gittikçe sinir... Gittikçe korkuyorum desem o bana daha çok yakınlaşır. Sinirleniyorum desem. Sinirleniyorum pek olmadı. Korkuyorum. Gittikçe tek suçum bir sanatör elemekti. Bu insanların ölmemi istemesi için bir sebep mi gerçekten? Titremeye başlıyorum. Abi bir şey olmaz yani biz... Bu bir şaka değil. Öldürülecek, öldüreceğim. Beni dinleyen Bayan Nelson. Warren ayağa kalkıyor ve kollarını da göğsünün üstünde birleştiriyor. Birleştiriyor. Sizi korumak için işe alınır ve tam olarak bunu yapma niyetindeyim. Sevgili olma niyetinde değil misin şerefsiz? Sen her zaman yanımda olamazsın. Sen eve gidince ne olacak? Evime girdiler. Sanırım eşinizin bana tam olarak ne yapmanın için ödeme yaptığını anlamıyorsunuz. Bunu, bunu bana bir adam yaklaşıyor. Ben, bana şu ne andaki tek işim, benim tek amacım sizin ne pahası olursa olsun korumak. Evlenmek ne düşünüyorsun? <laughs> Yani yanından ayrı, yanınızdan ayrılmayacağım asla. Bak bu söz beni etkiledi yani. Sevgili olabiliriz istiyorsan. Bana bakış şekli bir, bir an tüm vücudumun ürpermesine neden oluyor. Onunla tekrar konuştuğumda sesim neredeyse iyimser çıkıyor. Asla mı? Ya yavşama bir ya, bir dur ben anlatıyorum ben. Warren'in dudaklarının kenarına küçük bir tebessüm beliriyor. Öpüş, öpüşün. Dur dur sarı dolar sarı dolar yok yok dememiş. Eşinizin talebini değiştirene kadar ancak şunu bilmelisiniz ki benim talimatlarımı uygularsanız işim çok işim çok daha kolay olur. Biz ne yaptık abi? Uyguluyoruz ya. Adeta planlamışçasına odanın kapısı şiddetli bir şekilde açılıyor ve içeri bir adam dalıyor. Warren dönüyor ve ateş etmeye hazır bir şekilde adamın anında silahını çekiyor. Oha! Eliye. <gasps> Eliye! Elinin gözleri şaşkınlıktan yerinden çıkacak bir oluyor. Geriye doğru zıplayıp kapıya doğru. Bay Garcia. Silahımız, silahımın, silah, silahınızı hemen indirin. Warren silah, silahını hemen indiriyor. Üzgünüm efendim. Ateş altındaydık. Tedbirli olmakta fayda var. Ele başı, ele başıyla onaylıyor.
Komşulardan evimde ateş edildiğine dair haber aldım. Ne oldu yahu? Yahu birisi eve girdi. Tanrım. Eli, eli elini saçlarında gezdiriyor. İyi ki çok uzakta değilmişim. Duyar duymaz geldim. Bir şey kırdılar mı, bir şey çaldılar mı? Var olana dik dik bakıyor. O an eşyalar eşinden daha çok önemsememiz normal bir şey olmadığını düşünüyorum. Bayan Nelson'u hedef alıyorlardı ama kendisi büyük oranda incinmenden, incinmenden kurtuldu. Yalnızca küçük bir sıyrık var.
Su içip çıkacağız, su içip çıkacağız.
Ne? Tamam. Şimdi geri geldim. Yalnızca küçük birkaç sıyrık yarası.